Devam eder mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Tarih Anadolu'm, Anadolu'm. Balkanlarda beyaz saçlı nineleri kiliseye aldılar. Dininden dönmesi için hem zorladılar. Hristiyan olma, olmayanı fırınlara sürdüler. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Küçük çocukları havalara at- atıldı. Ölüm için altına süngü tutuldu. Izlar kirletildi, göğüsler kesildi. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Müslümanlar samanlığa konuldu. Etrafı ateş çirpiyle toplandı. Samanlıkta cayır cayır yakıldı. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. bin yetmiş birde Cuma günü Malazgirt Meydan Savaşı oldu. iki yüz bin kişiye mücahitler karşı koydu. İmparator, imparator esir alınıp yüz bin fazla öldürüldü. Harpten önce bir elçi gönderildi. Kuvvetimiz çok olduğunu bildirildi. üç yüz bin atlı yayadan olduğunu söyledi. Benim emrimin altına girmelisin. Benim gazabımdan emin olmalısın. Hiç kimse karşımıza duramaz. Kendini bilmelisiniz. Alparslan elçiye sizi kuşlar gibi avlarız. Boynunuza ipler takar köle yaparız. Hazinelerinizi yağma yaparız. Alparslan şehit oldu. Melikşah tahta oturdu. Küffarlara cihadını devam ettirdi. Hak yolunda canını seve seve verdi. Sultan Sencer Bizans İmparatorluğunu haykırdı. elli bin Müslüman esir etmişsin, hem öldürmüşsün. Şeytan vazifesini üstüne almışsın. Bizim peygamberim hak, hakkı ortaya koydu. Cihan karanlıktan kurtarıp nur ile doldu. İslam karşı gelenler perişan oldu. Sultan Sencer bizim imparatorluğumuz kurdu. Korkudan imparator titredi. elli bin esiri hemen iade etti. Selçuk Sultan'ı affını diledi.